Böyle bir yere geçelim arkadaşlar. Bakalım Fiddle'ın olmuş. Pasif iki saniye artmış. Güzel, iyi. Fiddle'ın yetenekleri korkuluk pozisyondayken kullanıldığında artık rakipleri korkutuyor. Oha. O P olmuş. Minyon hasar azaltması çok önemli değil. G P'ye minik bir buff gelmiş. Syndra nasıl oldu? Yok ya, çok düşmedi Syndra. Graves'e nerf attı. G P'yi dürtmüşler. Oo, Hecarim'in Q'sunun damage'i artmış. Bu büyük. Minyon hasar azaltması. Hecarim Q'su buff'ı iyi valla. Kai'Sa'nın ultisine buff güzel olmuş. Tatlı. Q'sunu minik dürtmüşler. Güzel. Okey okey. Lux yine mi buff diyecektim? Ha, bu buff'ı biliyordum. Syndra'nın E'sinin cooldown'u düştü. Yani iki saniye düşmüş sadece. on dört. Çok fark eder mi? Çok bir şey olmaz ya Syndra'ya, ne olacak? Erişimini biraz kısıtlamışlar Hero'nun. Q'sunun manası artmış Talon'un ve damage'i azalmış. Çok da önemli değil. Nişancılara genel bir buff geldi arkadaşlar. A D carry'ler yaşadı biraz. Biz bu demek oluyor ki bu arada her zaman A D carry'ler buff aldıysa bu demektir ki Ezreal'la Lucian'a bir bakabiliriz demektir mid için. Varus'a da bakalım. Lucian'ı Lucian'ı ellememişler. Evet, Lucian yok değil mi? Görmüyorum. Ha, Lucian burada. Oo, oo. Lucian'ın ikincisi de yüzde yüz kritik atabiliyormuş. Bu çok büyük bence. Güzel buff olmuş. Güzel buff. W bedelsiz olmuş. W'nün hasarı artmış. Zaten top lane'e W'ye verilmiyor. Vayne'in Q'su. Kadrolara bak. Kadroları boş ver ya. Bak bu buff'lar demektir ki mesela bu Yasuo'ya yarar. İşte bu Corki'ye de yarar. Onların da farkında olalım lütfen. Bu minik buff'lar Yasuo ile Corki'ye yarar. Başka aklıma gelmiyor da. Cassio'ya görsel efekt güncellemesi. Urf murf. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Buradan sonrası bizi çok bağlamıyor galiba. Evet arkadaşlar. Burada merkez. Kimler burada, bir ses verin bakayım. Naru yok kadrolarda. <laughs> Yani. Şimdi arkadaşlar sol baştan başlıyorum. Sol baştan başlıyorum abi. Fenerbahçe'ye bakıyorum. Sacre, Mojito, Blue, Holy Phoenix, Japone. Ee, yani Japone nasıl bir transferdi bilemiyorum. Supermassive mi acaba? Fenerbahçe ile anlaşıp yaptılar böyle bir şeyi. Yoksa Japone'nin kararı mıydı? Çünkü Farfetch gayet iyi oynuyordu. Çok değişik kadrolar. Ee, alışık olmadığımız bir lig. Değişik oyuncular, tanınmadık oyuncular. Sonunda Galatasaray var. on takım var. Bakalım Galatasaray neler yapacak. Şimdi Fenerbahçe'den başlıyorum. Sacre Hirit'in yerini tutamayacak. Mojito Blue zaten iyi. Holy Phoenix zaten iyi. Japone bilemiyorum. Çok izlemedim maçlarını. Ama Japone Japone'dir. Fenerbahçe şu an gözümde ilk üçte. Pyfron'e bakıyorum. Oncan çok amatör. Robin amatör. Umut yine okey. Umut okey. Umut iyidir. Husky Rider ı-ı. Brolia nasıl support oynuyor bilmiyorum. Ee, Five Ronin yedi sekize oynar diye tahmin ediyorum. Beşiktaş'a bakarım. Nova Nova Krono'yu almışlar. Nova Krono arkadaşlar, bütün Avrupa'nın dalga geçtiği leş bir oyuncu. Bunu bilmiyor mu? Kim yaptı bu transferi acaba? Çok merak ediyorum. Bu adam bütün Avrupa'nın oyunumuza gelmesin, trollemesin bizi artık diye bıktığı bir adam. Nova Krono. Beşiktaş nasıl bu adamı alabilmiş bilmiyorum. Rate'i tanımıyorum. Steel Lamp çok iyi oynamadı. Erramir yine iyi. Bazen saçmalıyor ama iyi yine. Efiyas'ı tanımıyorum. Beşiktaş yedi sekize koyarım Beşiktaş'ı da. D P'nin kadrosu Kireas, Kısaez, Saez gelmiş. Kısaez diye bir şey yok. Kireas'la Saez gelmiş. Bakalım güçlendirdiler mi? Yani diğer herkes aynı. Ee, Kireas ve Saez kadroyu güçlendirirse D-, D P ilk dörde oynar. Wildcats aynı kadro ilk dörde oynar. Galacticos, ben bu kadroyu çok beğendim. Stefan'ın performansına her şey değişebilir. Stefan'la Luger'e. Zaten yeni gelen onlar. Sonunda düzgün bir support almışlar. Tarki inanılmaz kötüydü. Galacticos'u ilk dörde koyuyorum. Sadece Fener şu an ilk üçte benim için. dörde girebilecek yani. beş de olabilir. Nikola iyidir, Luger iyidir, Kenzuke, Stefan, Luana. Bunlar iyi oyuncular arkadaşlar. Gal, Gal güzel. Gal'ın kadrosunu ben çok sevdim. Galatasaray, Ragnar, Runet, Köfte, Paden, Tolerant. Ee, fena. İlk üçü oynarlar. Umarım herkes iyi oynar. Güzel kadro. Böyle ee, nasıl diyeyim? Bela, bela olacak bir takım. Supermassive belli değil. Royal son yedi sekize oynar. Aurora, Black Spars gayet iyi. Bendix'i tanımıyorum. Hiç duymadım. Chosen iyi. Medley kötü. Aurora dört beş bence. Kadrolar bence bu şekilde. Ee, Supermassive'in transferlerini bilmiyorum. Eğer Snowflower gelirse direkt ilk ikiye koyarım Supermassive'i. Gelmezse ilk üçe, ilk dörde koyarım.